Günaydın. Ay yüzüm ruh gibi çıkıyorum şu an. Şöyle bir yere koyayım. Birkaç dakika konuşayım. Da şöyle. Oha. Nasıl tutacağım ben bunu? Böyle tutamam. Güneş çok vuruyor. Hello. Ay şöyle oturayım. Şimdi saat şu an 7'ye geliyor. Cumartesindeyiz. Çok heyecanlıyım çünkü okulum erken bitiyor benim, biliyorsunuz ki, söylemiş miydim bilmiyorum ama Lores Sima Konya'ya geliyor. Sonunda. O kadar heyecanlıyım ki salı günü böyle öğrendim. Ellerim tir tir titriyor heyecanla. Dedim ben buna kesinlikle gitmeliyim. Sonra işte ablamı aradım falan. Abla böyle böyle. Tamam süper gideceğim. <laughs> Evet tamam dedim, gideceğim. Sonra işte şu an okula gideceğim. Okulda biraz makyaj yaparım. Şu an hiç yapasım yok. Çünkü zaten okuldan sonra hani pestilim çıkıyor. <laughs> Affedersiniz. İşte o yüzden öyle. Çok heyecanlıyım dediğim gibi. Lores Sima gelecek sonuçta. Salı günden beri rüyalarımda onu görüyorum. Heyecanım böylesi. Neyse. İşte pankart, hediye vesaire şeyler yaptım. Ben kim olursa olsun hediye vermeyi çok seviyorum. Onun için öyle. Gözlerim o kadar yorgun bakıyor ki galiba. Bir dudak kalemi süreyim. Ördek dudak olmayayım da. Böyle. Ve dün ne oldu biliyor musun? Hep bana gözüküyorlar. Şu kadar bir örümcek gördüm. Bana gözüküyorlar hep. Niye sadece bana gözüküyorsunuz arkadaş? Ve güneş çok güzel geliyormuş. Şu an kendimi çok güzel hissettim. Yüzümde öyle bir şanşanlı bir makyaj yok. Belki de hani hiç yok aslında. Sadece şu an dudak kalemi var. Kirpiklerimi kıvırdım. Şu an sıfır kirpiklerimi kıvırmışım gözükmüyor.
Ama güzel hissettim kendimi. Saat şu an 6:55. Çıkayım. Erken binerim, erken giderim. Birazcık daha kitap okurum. Bye. Diyorum. Bu arada bayağı erken çıktım. Ama olsun. Ve benimkisi çılgınlık değilse kiminkisi çılgınlık yani. Telefonumdaki bütün videolarımı, fotoğraflarımı bilgisayara aktarıp sildim. <laughs> Neden mi? Çünkü yani <laughs> biliyorsunuz benim hafıza sorunum var. Ve hani onun da benimle bir sorunu var galiba. Çözemedik. Anlaşmaya çalışıyorum ama asla gelmiyor yani. <laughs> Taraftar olmuş. Neyse işte. Sildim, bilgisayara aktardım. Orada sorun vermesin yine. Umarım vermez. Bu sefer uygulama <laughs> silerim. TikTok istiyorum. <laughs> İsterim silmem ama TikTok silerim. Çok konuştum. Ben yine yürüyorum yani. Durağa. Bye. Aleyna çekil kadrajdan. Şu an sıradayız.
Dünkü bölümü okudun mu?
Ne?
Dünkü bölümü.
Ne? Sen çek.
Bayıldım.
Böyle bir şey ya. Biraz ani oldu. Tam ne yapabileceğimi bilemedim. Ablamı çok selam.
Daimi. Ben mi alıyorum? İmzalıyorum sen. İsim neydi benim?
Bir bölümde tekrar kılıca aşık oldum. Bu durumlar bende
Burada kitabın adı.
Çekin
Hocam ben
Hocam. Hocası
Geldiğiniz ablam hemen söyleyeyim. Ablam kendime parayı aldım, öyle aldım. Hatta baktım.
Çok hatırlamıyorum.
Bilmiyorum yerini.
Salı gününden de geçiyorsun. Terlerim babam
Bir daha geliriz Konya. Yine geldiğinde. Tamam mı? Okul çarşı var. Kitap çarşısı var. Orada ben
<laughs>
çekildik.
İstasyona gelmeden önce lütfen kapı önlerine yaklaşınız. Nalçacı.
Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben kahvemi aldım ve sizinle konuşmak için geldim. Ben dün hakkında konuşmak için geldim. Dün o kadar çok güzeldi ki ben o kadar çok mutlu oldum. Yani onun hakkında konuşacağım ve bir yandan da sıfatımı <laughs> düzelteceğim. Çok yorgunum. Gözlerimden de belki anlarsınız. Dün hani bizim için ne kadar güzel bir gün olsa da çok yorucu bir gündü. Şöyle ki ben zaten okuldan geçtim oraya. <clears throat> Ve hani okuldan geçtiğim için ekstra daha yorgundum. Hani okulda da bir şey işlemedik ama okul yoruyor şahsen. Yani gerçi okulda derste uyudum ama. <laughs> Ay. Biz işte 1.30'da falan, ay kirpiğim. 1.30'da falan oraya gittik. Hani aslında 1.30 değildi ama 12.30 1 gibi falan gittik. Ve sıra biraz azdı. Biz o zaman aslında orada beklemeye başlasaydık hani daha önceden girecektik ama dedik ki her halükarda bekleyeceğiz. Gidelim yemek yiyelim. Sanki biraz şöyle böyle de bir dakika. Yani böyle bir şey olacak zaten, bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyelim. Ama aslında hani o zaman geçseydik büyük ihtimalle daha az, önemli değil. Olan oldu. Ve hani biz bekledik ve hani çok bekledik. 2'den hani ben 1.30'da demiyorum artık, 2'den 6.30'a kadar bekledik. Hani bu 5,5 saat mi oluyor artık, 6,5 saat mi oluyor onu bilemem ama çok fazla bekledik ve çok yorulduk. Ama değdi. Şöyle ki Biz hani ben Lore için gidiyordum oraya. Lorem canım benim. Hatta kitabının imzasını bile aldım. Bakın. Şöyle. O kadar güzeldi ki hani o kadar samimi bir kadın ki. Hani hatta bir tane video çektim. Onu da koyacağım bu videoya. Onu ekstra olarak editleyeceğim ve hani bir tane video yapmıştım. Benim biliyorsunuz, yani bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. İki hesabım var. Birisi kendi şahsi hesabım. İkincisi de değil olarak. <laughs> Doğru mu söyledim bilmiyorum ve gözüm şu an çok kaşınıyor. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama hani iki hesabım var. Birisini YouTube için kullanıyorum. Diğerini de kendi hani arkadaşlarım, ailem vesaire kişiler var. Onun için onu kullanasım gelmedi ilk başta. Oradan video yapmıştım. Onu beğenmiş, hikayesinde paylaşmış. O videom çok fazla izlendi zaten ve bu beni çok mutlu etti. Cerennmelek de aynı şekilde çok samimi kadındı. Hani ikisi de o kadar çok yorgundular ki yani uyuyacaklardı az kalsın ve gerçekten çok zor. Yani herkese gülümsemek. Ne kadar yorgun olsanız bile gülümsemek zorundasınız. Çünkü çok fazla denk geldim ben. Böyle direkt gülümsemediğiniz zaman işte bu yazar ne kadar soğuk falan diyorlar. Yani insanlar hepimiz öyle anlayışlı olamıyoruz. Ve gözüm şu an çok yanıyor. Neden bilmiyorum. Yani benim kirpiklerim batıyor galiba gözüme. Şunu aynaya koysam daha rahat edeceğim. Allah'tan su yoktu bu arada yani. Saç. Ay. Yani nereye koysam bilemedim ki. Şöyle mi koyayım, böyle mi koyayım, nereden rahat görürüm. Şurası değil. Hı, tamam. Ayarladım. Ve çok güzel bir gündü dediğim gibi. Ayna düş. Allah'ım ya Rabbim, benim ne derdim ne senin.
Ve hani böyle evin içinde bağırıyorum, çağırıyorum. Şey böyle bildirim geldi hatta, ben mutfaktaydım. İşte resmen yorum yaptı. Ben böyle ne? Aa diye bağırdım yani. Dedim ki sonra Mihra neden bağırıyorsun? <laughs> Ceren Melek'te de aynısı oldu. Böyle yani paylaştı, beğendi falan. Böyle, aa diye bağırıyordum. Çok mutlu oldum. Hani yeni insanlarla tanıştım ki daha iyi oluyor bu. Çünkü hani şey, hepsi okur, hepsi Wattpad okuyor. İşte hepsiyle konuşabiliyorsun. İşte pankartlar, fotoğraflar çekindim. Çok mutlu oldum şahsen ve hani ben bu kadar mutlu oldum hatırlamıyordum ki oraya tek başıma gitmiştim yani. Ona rağmen bu kadar çok mutlu olduysam ben bilemiyorum yani. Hatta iki yanağıma Lore yazdım. Buraya Ceren yazdım. Çok mutluydum. Çok güzeldi. Ve aslında hani ben videolarımı genelde kısa kesiyorum ve sonları hep tek tük düzgün olmuyor. Onun için böyle bir video çekmek istedim. İşte videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dün benim için mükemmel bir gündü. Çok mutlu olduğum bir gündü. <clears throat> Hani en tepe AVM'deydi. Ve hani ben ilk başta düşündüm nasıl dönerim falan filan diye. Ama hani o dönüş vakti çok güzeldi benim için. O kadar ambiyanslı, o kadar güzel bir vibe aldım ki o günden. Hani gittim, yürüdüm. Çok mutluyum. İşte video geliyor aklıma, onları gördüm. Daha da mutlu oluyorum. Yüzüm hiç düşmedi neredeyse. Ve zaten salı günü öğrendim ben bunu. Salı gününden beri sürekli rüyalarıma giriyordu. İşte Gökçen'de buluyordum kendimi falan. O kadar mutluydum. Ve hani işte şey oldu böyle. Ben dedim şunu desem bunu desem falan, o sıra mesela 2 saat öncesinden bunu düşünüyorum. Bunu desem bunu desem. Ve hani onların hiçbirini söylemedim aslında. Unuttum çünkü. Hatta ben dün, hayır dün değil, bir önceki gün falan Sims 4'te Timur'u yapmıştım yanlışlıkla ve bilgisayar yaptığım an kapandı. İşte bunu diyecektim hatta, hani ben Sims 4'te yaptım Timur'u, yanlışlıkla oldu ama hani yakışıklılığına dayanmadı <laughs> galiba bilgisayar gibisinden. Bunu da söylemeyi unuttum. Ama dediğim gibi benim için çok güzel bir gündü. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu benim için çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.